Baba, su ister misin? Su getireyim mi sana?
Sen hayatımda tanıdığım en kalbi zengin insansın Esat. Cimri olan sen değil, bendim.
Estağfurullah baba, olur mu öyle şey ya?
Senin bu ailede hiçbir şeyi eksik bırakmayacağını biliyorum. İçim çok rahat. Senin de Naci. İyi ki varsınız. Ben yokken öleyim filan deme. Gözüm arkada kalmasın.
Ben suyunu getireyim baba.
Hadi. Neriman dur sen. Çekil kenara. Ben yaparım. Ha.
Abla bunu ne yapayım?
Dikkat.
Gel baba. Ya, yastık iyi mi?
Yavaş yavaş.
Bir söyle yatınca.
Gülben şunu.
Ha, koca dikkat.
Yavaş.
Uzat baba.
Tamam. Ha. Rahat mısın baba? Dur şunu da kaldıralım. Ha. İyi mi?
Eh, sağ olun çocuklar.
Baba hadi sen uyu biraz. Kapat gözlerini. Yorulmuşsundur, dinlen.
Uyumadan önce sizinle konuşmak istiyorum.
Baba, Han haklı. Hadi bir yarım saat bile olsa kapa gözlerini, uyu, dinlen, sabah konuşuruz.
Belki de konuşamayız Safiye.
Han, geçen sefer beni ziyarete geldiğinde bir şey söylemiştin. Bana güvenip gitme. Onları bana emanet etme. Benim kendime hayrım yok demiştin. Hatırlıyor musunuz?
Sen duydun mu onları?
Şimdi hepiniz iyisiniz. Kimseyi kimseye emanet etmeme gerek yok. Yaklaş oğlum. Sen de iyi olacaksın. Merak etme. Baba olarak sana hiçbir şey öğretemedim. Ama benim gibi olmaman gerektiğini öğrenmişsindir. O kızı üzme. O sevgiyi ziyan edince İnci geri gelmeyecek.
Sen yat dinlen biraz. Bak doktor o şartta bıraktı seni, tamam mı? Hadi bakalım. Biz çıkalım hadi.
Baba. Babacığım. Oh canım benim. Görüşürüz tamam mı? Birazdan. Oh benim canım babam. Görüşürüz.
Safiye sen kal.
Gülben, Esat. Hadi siz eve gidin. Masalı merak etmişsinizdir. Bir şey olursa ben haber veririm.
Gitmeyeceğim. Babaannesi yanında.
Neriman, hadi sen git yat bari.
Ben bir çay koyayım en iyisi.
Dur dur ben hallederim.
Hocam sanmıyorum ablamın bana kızacak hali olduğunu.
Kahve makinesinin yanında.
Tamam.
Bulamaz, ben gideyim bir bakayım.
Ceylan nerede?
Evde. Gelme dedim, ailecek olalım istedim.
Hı. Ben piknikte sizi görünce şey sandım öyle.
Esat, şimdi bunları konuşmayalım.
Dört sene olmuş ya. En son buraya geldiğimde babaya gizlice sandviç yapıyordum. Şeker komasına girmesin diye. Nereden nereye işte. Bir bildiği varmış işte. Beni içeriye sokmamakta haklıymış. Hiçbir şey beceremiyorum ki ben. Şimdi benim bunu kaç kere yıkamam lazım? Bizim yüzümüzü kim güldürecek abla?
Elimde olsa seni o hastanede bırakmazdım Safiye. Başka çarem yoktu. Sana iyi geleceğini bilsem bırakmazdım.
Geçti gitti baba. Boş ver, önemli değil artık.
Seni ziyarete geldiğimde bir şey söylemiştim. Annen ölürken sana bir şey demiş. Lanetim sana geçsin. Sana el verdim demiş.
Aklım yerinde değildi biliyorsun. Uydurmuşumdur ben.
Uydurmamıştın Safiye. O lanetten geriye kalan ne varsa hepsini ben yüklenip gidiyorum. Geride kalan, sana kötü hissettiren her şey artık bende. Sakın unutma. Vebalim büyük. Senden af dilemeyeceğim. Sana, kardeşlerine ve annenize yaptıklarımdan ötürü.
Affettim ben baba. Gördüm pişmanlığını, ne olur öyle deme.
Sen affetsen de ben kendimi asla affetmeyeceğim. Şimdi hesabımı vereceğim yere gidiyorum. Bir baba olarak sana son vazifemi yapmak istiyorum. Hayır dualarımı sana bırakmama izin ver kızım. Çok güzel günlerin olsun. Allah seni sevdiğinden ayırmasın. Eski ve acılı olan her şeyi benimle birlikte arkanda bırak.
Hiçbir yere gitmeyeceksin baba. Ne olur böyle şeyler söyleme bana. Ben sana çok iyi bakacağım. Eskisi gibi sen çok iyi olacaksın yine.
Beni dinle. Sen bana bugüne kadar hak etmediğim kadar iyi baktın. Bu aileyi bir arada tuttun. Başına da beni koydun. Sağ ol kızım. Çok mutlu bir ömrün olsun. Benim ya da annenin yüzünden mutsuz geçen günlerin için yüz katı mutlu günler geçir. Burada gülümsediğin her gün öbür tarafta beni sevindirecektir. Bunu unutma. Bir de şimdiye kadar hiç layıkıyla söyleyemedim. Seni çok seviyorum Safiye.
Ben de seni baba. Babam. Seni çok seviyorum. Babam. Canım babam. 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 Canım. Canım babam. Babacığım. Babacığım. Canım babam. Canım babam. Babam. Canım babam.